Sesimde, görüntümde, ekran geldi mi? Herhangi bir sorun var mı? Tamam, sanırım sorun yok. Kendimi tanıtarak başlayabilirim. Ben psikolojik danışman Buse Atik. TED Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. Kısa süreli çözüm odaklı terapi, sanat terapisi, çocuklarda mahremiyet eğitimi, çocuklarda kayıp ve yas uygulayıcı eğitimlerini aldım ve şu an danışmanlıklarımda bunları uyguluyorum. Online psikolojik danışmanlık yapıyorum. Ek olarak da aile danışmanlığı eğitimi alıyorum şu an. İlerleyen zamanlarda kendi aile danışmanlığı merkezimi açmayı planlıyorum. Bugün konumuzu öz şefkat olarak seçtim. Çünkü kendim de üstünde çalışmayı sevdiğim, tercih ettiğim bir konu. Sık sık da aslında bunu yapıyorum, üstüne çalışıyorum öz şefkati. Çünkü zor zamanlar yaşayabiliyoruz hepimiz. Bunu tek başıma yaşamadığımı bilmeye, bazen hatırlamaya ihtiyacım olabiliyor. Dilerseniz başlayabiliriz. Başlamadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa sesinizi açıp ya da mesaj kutusuna yazabilirsiniz. Tamam, şu anda bir şey yok sanırım. O zaman başlayalım. Öz şefkat nedir? Aslında öz şefkat kişinin kendiyle kurduğu pozitif ilişkisi, kendine karşı uyguladığı sağlıklı tutumu oluyor. Asıl olarak şunu söyleyebilirim ki kişi kendine anlayışlı davrandığında, aslında kendine şefkatli, merhametli davrandığında öz şefkati yerine getirmiş oluyor. Bu da aslında öz şefkatte de hatırlamamız gereken önemli bir nokta da şu ki, başımıza gelen olumsuz, yıkıcı sayılabilecek, bazen kötü, acı verecek durumlar aslında sadece benim başıma gelmiyor. Öz şefkat bunu hatırlatıyor bizlere. Herkesin başına gelebilir ve bütün bunlar başıma gelen olaylar, durumlar normaldir, doğaldır. Öz şefkat bunları hatırlatıyor bize. Öz şefkat ne değil peki? Baktığımız zaman kendine acıma, bencillik ve öz saygıyla karıştırılmaması gerekiyor.
Kendine acıma deyince başımıza olumsuz ya da kötü olaylar geldiğinde katılımcılarımız geliyor. Kendimize acıyoruz bazen. Olumsuz durumlar yaşadığımızda, bir şeyler yolunda gitmediğinde, bize acı verdiğinde bir anda kendimizi kapatıp işte bu olay sadece bizim başımıza gelmiş gibi düşünebiliyoruz. Hani neden benim başıma geldiği, insanların her şey yolunda giderken, işte arkadaşlarım iş bulurken ben neden iş bulamıyorum gibi kendimize acıma durumu söz konusu olabiliyor. Tabii kendimize öz şefkat göstermek, kendimize acımak anlamına da gelmiyor. Çünkü öz şefkat kişinin kendine uygulaması gereken, asla başına gelenleri olumsuz yönde görüp de kendini aşağı çekecek durumda davranmaması anlamına da geliyor. Kendimize anlayış göstermek demek. Ve burada da kendimize acıdığımızı hissettiğimiz zaman mesela öz şefkat olarak kendimize söyleyebileceğimiz bir cümle ekledim. Evet, şu an yaşadıklarım çok zor ama bazen insanoğlunun mücadele etmesi normal ve doğal. Yalnız değilim. Bu böyle durumlarda, böyle hissettiğimiz zamanlarda bize o öz şefkati hissettirecek, bizi daha iyi hissettirecek bir cümle örneği. Ve öz şefkat bencillik de değil dedim. Çünkü bencillikle karıştırılabilecek bir kavram aslında ama öyle değil. Çünkü kendimize biraz önce de bahsettiğim gibi şefkat göstermek, merhamet göstermek, anlayışlı davranmak kesinlikle bunlar bencilce değil, bencillik değil, olması gereken ve normal olan budur. O yüzden bencillikle karıştırılmaması gerekiyor. <clears throat> Ve öz saygı. Öz saygıyla da evet alakalı bir konu öz şefkat. Ancak yine karıştırılmaması gerekiyor. Çünkü öz saygı kişinin kendine verdiği öz değerle alakalı bir mevzu, bir durum. Ancak öz şefkat kişinin kendine anlayış ve merhamet göstermesidir. Peki bu öz şefkat ne işe yarıyor? Öz şefkat sayesinde aslında kişi kendine bir olumsuz durum başına geldiğinde, olumsuz durum, olay, acı verecek bir durum olduğunda kişi kendine aslında olumsuz yönde bakmaya odaklı.
genel olarak. Beyin de bu şekilde işliyor. Durumların, olayların biraz daha olumsuz taraflarını görmeye alışkın beynimiz maalesef. Bu öz şefkati kendimize uyguladığımızda biraz daha kişinin olumsuz, kendine yaptığı olumsuz eleştiriler aslında biraz daha azalıyor. Kişi kendine daha affedici, daha anlayışlı davranabiliyor. Bu sayede aslında kişi kendine öz şefkat uyguladığında kişinin stres kaygı düzeyi düşüyor. Yaşadığı o beklentileri karşısında yaşadığı hayal kırıklıkları azalıyor. Ve kendine daha az, dediğim gibi, olumsuz eleştiri yapmaya başlıyor. Bu sayede de kişinin stres ve kaygı düzeyi düşünce motivasyonu daha da artıyor. Bir şeyleri yapmak ya da yapsa da yapmasa da başarısız da olsa kendine anlayışlı ve merhametli davranabiliyor. Öz şefkat bir şeylerin daha kolay, aslında kişinin daha kolay atlatabilmesine yardımcı oluyor diyebilirim. Ve öz şefkatin 3 elementine baktığımız zaman aslında 3 temel özelliği diyebilirim. İlki farkında olmak, bir şeyleri fark etmek. Yani ne demek istiyorum? Başımıza kötü, olumsuz, yıkıcı, acı verici bir durum, olay geldiğinde ya da o an kötü bir duygu yaşamamız gerekiyorsa, o durumu yaşamamız gerekiyorsa aslında bu durumu, olayı fark edip ya da duyguyu, hissi fark edip bunu yaşamak için kendimize izin vermemiz. Öz şefkatin ilk temelini oluşturuyor. İkinci olarak da aslında burada da yazıyor, zorlanmanın insan olmanın parçası olduğunu hatırlamak. Yani ne demek istiyorum? Başkalarının da aslında başına, benim başıma gelen olumsuz şeyler, durumlar başkalarının da başına gelebiliyor. Yani beni yıkacak şey başkasının da başına geliyor. Şu anda geliyor olabilir, başka zamanda ama geliyor. Sadece ben yaşamıyorum bunu. Bunu bilmek öz şefkatin bir diğer temelini oluşturuyor ve son olarak da kendimize verdiğimiz değeri göstermek, hissetmek, kendimiz bunu hissetmekle başlıyor. Nasıl oluyor? Yani bir arkadaşınızı, yakınınızı, sevdiğiniz birini düşünün. Aileniz olabilir, akrabanız, kuzeniniz. O bir durumu yaşadığında Ona nasıl tepki verirsiniz? Şefkatle, değil mi? O olumsuz bir şey yaşadığında karşıdan sevdiğiniz biri ya da herhangi biri de olabilir bu. Olumsuz bir şeyle size gelip anlattığında çok büyük ihtimalle ona daha merhametli, daha sakin, daha anlayışlı tepki verirsiniz ve daha kibar da destek olmaya çalışırsınız. Bu şeyi öz şefkat sayesinde aslında temelini oluşturan şey kendimize de aynı şekilde sevdiğimiz insana nasıl destek oluyorsak kendimize de aynı merhametle, aynı anlayışla destek olmayı baz alıyor aslında. Ve uygulamalara geçeceğim ama buraya kadar eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey var mı? Seste sorun olmuş galiba. İki kişiden gelmiş yorum. Sesim şu an iyi mi?
Buse abla, ben bir soru sormak istiyorum.
Evet, tabii. Sesim, görüntümde sorun yok değil mi?
Ecem ben. Yok, hayır, görüntü de ses de gayet iyi geliyor bana.
Tamam, şahane. Evet.
Şimdi öz şefkat uygulamadığımız zamanlarda kendimizi daha yetersiz mi hissediyoruz genellikle yani?
Kendimize daha sert davranıyoruz diyebilirim aslında. Yani bir arkadaşın sana gelip kötü bir olay, çok basit bir örnek verelim. Sınavdan çok kötü bir not almış olsun. Sen de o notu almış ol. Karşındaki arkadaşın sana gelip anlattığında böyle bir not aldım, çok üzgünüm. Tabii durumlar çeşitlenebilir mutlaka. Böyle bir durum olduğunda sen ona nasıl tepki verirsin mesela? Çok üzülüyor.
Yani sıkmasın canını, yani derim sıkma canını, hani bir dahakine daha çok çalış, daha çok iyi notlar alırsın.
Hı hı. Hı hı. Yani peki bu durum senin başına geldiğinde genelde nasıl tepki verirsin?
Yani ben genelde kendime acımasız davranırım, yani biraz çok sert olurum.
Hı hı.
Böyle hani şeye odaklanırım, derse odaklanırım genelde.
Evet. İşte bahsettiğim tam olarak bu oluyor, öz şefkat. Orada kendimize aslında daha merhametsiz, daha acımasız davranmayı tercih ediyoruz. Yapısal olarak buna uygunuz. O yüzden aslında bunu çalışmamız gerekiyor.
Herkes yapıyor bunu. Her konuda yapabiliyoruz kendimize bunu. Ne olacak? Burada da bahsedeceğim örneklerde de uygulamalarda da ama şimdiye kadar söylediklerim içinde de var. Arkadaşına eğer o şekilde cevap veriyorsan daha olumlu, üzülme, yapabilirsin, başarısızlık olabilir ama toplayabilirsin. Bunu arkadaşına söyleyebiliyorsan aynı şeyi kendine de söylüyor olabilmen lazım. Orada da öz şefkat uygulamış oluyorsun zaten kendine. Burası tamamdır sanırım. Ben kendimi başkalarıyla karşılaştırıyorum. Sık sık kendime acıma duygusu var. Selin yazmış. Evet, orada da işte burada kendimize acımayı bırakıp verdiğim örnekteki cümleyi tekrar ederek, hayatınızda uygulayarak aslında o birazdan da bahsedeceğim uygulamaları yaparsanız oradan arınıp daha kendinize döndüğünüzü fark edebilirsiniz. Zaten öz şefkat uyguladığımızda bu işte kendine acıma, diğer durumlar, bunlardan aslında ayrışmış olduğunuzu fark edeceksiniz. Başka bir şey yoksa devam edelim. Burada öz şefkat uygulamaları ilk olarak bahsedeceğim. Şimdi uygulamaları biraz basit tutmaya çalıştım. Çünkü yaş, cinsiyet fark etmeden herkesin uygulayabilmesini istiyorum. Ben çok faydasını gördüm bütün bu uygulamaların. Dediğim gibi hayatımda üstünde çalıştığım bir konu ve danışanlarıma da aslında önerdiğim uygulamalar. Ve kendimde faydasını görüyorum. Umarım sizler de yaparsınız ve eminim sizler de faydasını göreceksiniz. Kendinize uygulayabilirsiniz. <clears throat> Pardon. Çocuklarınız varsa onlara ya da öğrencilerinize bunları uygulatabilirsiniz, öğretebilirsiniz. Kolay uygulamalar çünkü. Yani bazı mektup yazma mesela okuma yazma gerektiren bir şey. Onu da konuşma yoluyla yaptırılabilir. Çok da sorun olacağını sanmıyorum. İlk uygulama kendimize sarılmak. Bunu hiç daha önce deneyimlediniz mi bilmiyorum. Benim çok sık yaptığım bir şey ve gerçekten çok basit bir hareket ama o zor anımdan, o kötü duygumdan beni sıyırdığını hissediyorum. Ve inanılmaz bir duygu. Daha önce denemediyseniz ya da denediyseniz şimdi benimle birlikte kendinize sarılabilirsiniz.
Kendime şefkat gösteriyorum ve bu o kadar iyi hissettiriyor ki. Lütfen deneyin. Daha önce yapmadıysanız şu an kendinize sarılın. Bu hiç kimsenin sarılmasına benzemiyor çünkü. Biraz tuhaf gözüküyor olabilir dışarıdan ama o duyguyu hissetmenizi isterim. İkinci uygulamamız öz şefkat mektubu yazmak. Bunu yaparken öncelikle bir konuya karar vermeniz gerekiyor. Bir duruma ne yazacaksınız? Aklınıza gelen, size stres veren, kaygı düzeyinizi yükselten ve acı veren bazen olumsuz bir durum, size zor gelen bir durumu, olayı düşünüp düşünüp mektup yazıyorsunuz. Bir arkadaşınıza anlatır gibi ya da işte birini anlatır gibi yazıyorsunuz. Kime anlattığınız size kalmış. Sonra o mektubu bitirdikten sonra alıyorsunuz elinize ve mektubu baştan sona okuyorsunuz. Sanki bir arkadaşınız, dostunuz, eşiniz, yani kimin size o mektubu vermesini istiyorsanız, sevdiğiniz biri o mektubu size vermiş gibi düşünüyorsunuz ve karşıdan arkadaşınız size anlatıyormuş gibi okuyorsunuz. Ve arkadaşınız size bir durum anlattı, yaşadığı kötü bir olaydan bahsetti. Üzülüyor, korkuyor. Herhangi bir duygu, olumsuz bir duygudan bahsetti. Siz ona cevap vereceksiniz. Bir kağıt alın elinize, başka bir kağıt. O mektup yanda dursun. Yanına başka bir kağıt koyun. O mektupta anlatılanlara karşı, o arkadaşınıza karşı nasıl tepki verirdiniz? Yeni aldığınız, yanındaki mektubun yanına yeni aldığınız kağıda da tepkinizi yazın. Olumsuz duruma karşı, arkadaşınızın anlattığı bu duruma karşı siz nasıl tepki veriyorsunuz? Neler söylemek istersiniz? O mektuba, o boş kağıda da o şekilde yazın. Not edin. Sonra son olarak yapacağınız şey o yazdığınız tepkilerin hepsini okumak, kendinize okumak. Mümkünse kendi sesinizle sesli bir şekilde okuyun bunu. Çünkü kendi sesinizle duymak daha etkili olacak sizin için. Daha iyi hissettirecek size. Bunu yaptığınızda o aslında sizin dışınızda diğer insanlara aynı olay başlarına geldiğinde nasıl tepki veriyorsanız kendinize de o tepkiyi vermiş olacaksınız. Ağlayabilirsiniz o an. Gözleriniz dolabilir. Daha Evet, o ihtiyacımız olan, her zaman ihtiyacımız olan o şefkati aslında kimden almamız gerektiğini öğrenmiş oluyoruz. Sadece kendimizden. Yoğun duygu yaşayabilirsiniz bunu yaptığınızda ama gerçekten çok işe yarayacak, etkili olacak, emin olabilirsiniz. <clears throat> Korkmanıza gerek yok. Çok iyi hissedeceksiniz bittiğinde. <clears throat> Pardon. Ve diğer uygulamamız aslında öz şefkatin temellerini de oluşturan bir konuyu başlık olarak seçtim. Acının insanlığın ortak hali olduğunu hatırlamak. Dediğim gibi hep unutuyoruz. Hayatın akışı, insanlar, olaylar, koşturmalarımız, başımıza bir şey geldiğinde de duruyoruz, kalıyoruz, bazen kendimize acıyoruz ve ama yani yıkıcı bir şey olabilir bizim için, dünyamız başımıza yıkılabilir o durum, olay karşısında. Ama ben tek değilim bunu yaşayan. Burada bunu düşünmek, o en kötü, çok dipte hissedebiliriz, bu gayet normal. Ancak o dipteyken bile aklıma getirmem gereken şey şu. Bunu bir tek ben yaşamıyorum. Acıysa, üzüntüyse, korkuysa ya da herhangi bir duygu, bunu sadece ben yaşamıyorum. İnsanlık hali, insanların ortak hali bu. Bunu sadece ben yaşamıyorum. Ve bu bize destek atıyor. İnanabilirsiniz buna. Ve burada da cümleler ekledim aslında. Bunu bize hatırlatacak. Öz şefkati aslında hayatımıza biraz daha rahat sokabilir. Sesimi de açmamışım. Tekrar merhaba. İnternetim yüzünden kesinti yaşadım. Bunun için özür dilerim hepinizden. Mesela benim başıma gelen olay da şu an biraz can sıkıcı sayılabilir ama sadece benim başıma gelmiyor, değil mi? Devam edebilirim. Sanırım ekran kaydından, yansıtmamdan devam edebilirim sunumuma. Şurayı bir baştan alayım istiyorum. Acının insanlığın ortak hali olduğunu hatırlamaktan bahsediyordum ve Burada aslında herkesin yaşayabileceği bir olayı yaşadığımı fark ediyorum. İnternetim kesildi. Pandemi zamanında birçoğumuzun, hatta belki hepimizin yaşadığı sorunlardan sınavında bile interneti kesilenler oluyordu. Ama bununla karalar bağlayacağıma, kendimi aşağı çekeceğime diyebiliyorum ki herkesin başına gelebilir böyle bir şey. Burada aslında tek olmadığımı, bu acıyı yaşayanın ya da bu problemi yaşayanın sadece ben olmadığımı burada fark etmiş oluyorum. Aslında farkındalık da temellerini oluşturuyor demiştim. Buraya cümleler ekledim. Buradaki cümleler de kendimize tüm öz şefkati hayatımıza uygulayabileceğimiz cümleler ve aynı zamanda da yine acının ortak hali, insanlığın ortak hali olduğunu hatırlamamız için de yardımcı oluyor. Biraz bahsedeyim, bunları okuyayım. Kendime anlayışla yaklaşıyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Nasıl mutlu oluyorsam acı da çekebiliyorum. Kendimi eleştirmeden, yargılamadan dinliyorum. Yaşadığım duyguları ne abartıyorum ne küçümsüyorum. İnsan olduğumu biliyorum ve tüm duyguların bende de olduğunun farkındayım. Bütün bu cümleleri yine dediğim gibi not edebilirsiniz, ekrandan fotoğrafını çekebilirsiniz şu an burana. Bu cümleleri hayatınızda düzenli bir şekilde uygulamanızı öneriyorum. Danışanlarıma da öneriyorum çünkü çok faydasını göreceğinizden eminim. Yine sesli bir şekilde kendi sesinizle, yüksek sesle bunları okuyabilirsiniz. Gece yatmadan önce okuyabilirsiniz, söyleyebilirsiniz bunları. Tekrar etmek de beynin kabul etmesine yardımcı oluyor. Ve gece yatmadan önce, uyumadan önce de söylediğinizde beynin onu kabul etmesi, o süreç biraz daha kolaylaşıyor. Ve şurada eklemek istediğim bir şey var diğer uygulamaya geçmeden önce. Duygular konusunu yine anlatmak istediğim, üzerine durmak istediğim bir konu. Sizlerle paylaşmak istediğim bir konu duygular. Daha detaylı orada anlatacağım ama burada değinmek istediğim önemli ama küçük bir not var. Lütfen içinde bulunduğunuz an size ne getiriyorsa, hangi duyguyu, hangi durumu getiriyorsa lütfen o an hissettiğiniz duygu neyse onu yaşamak için kendinize lütfen ama lütfen izin verin. Lütfen Durumu fark edin, hissinizi, duygunuzu fark edin o an. Ve korku da olabilir, üzüntü olabilir, sevinç de zaten ne ala. Herhangi bir duygu, aklınıza gelebilecek herhangi bir duygu, mutlaka onu yaşayın. Yaşamaktan asla çekinmeyin. Çünkü etkisine inanamazsınız. O duygularınızı görmezden geldiğinizde, bastırdığınızda, ertelediğinizde o duygular içinizde çok büyük ihtimalle zaten öfke olarak ortaya çıkacak. Ama çok uzun süre değil, emin olun, çok kısa bir sürede psikolojik olduğu gibi fizyolojik olarak da çok farklı yan etkilere sahip oluyor. O yüzden lütfen o an size ne getiriyorsa hayat, onu yaşayın. Ertelemeyin, görmezden gelmeyin, aşağı atmayın, arkaya atmayın. Ve son olarak bir uygulama daha söyleyeceğim. Meditasyon yapmak. Günde sadece 15 dakika ayırdığınızda kendinize meditasyon için aslında kalan bütün hayatınızın nasıl değiştiğini, nasıl olumlu gittiğini bir şeylerin fark edebilirsiniz. Öz şefkat için tabii ki önemli. Kendinize de zaman ayırmış oluyorsunuz. Kendinize öz şefkat zamanı da ayırmış oluyorsunuz. Bu tarafa etki ettiği gibi sadece buraya değil, tüm hayatınızda her şeyin daha olumlu, daha akışkan, daha yumuşak gittiğini aslında fark edebilirsiniz. Bunu her gün hani yapabilseniz ne güzel ama yapamıyorsanız da en azından belli periyotlar olarak düzenli bir şekilde hayatınıza aldığınızda meditasyonu bir şeylerin daha kolay gittiğini ve aslında kendinize de ne kadar tahammül gösterebildiğinizi, ne kadar merhametli ve anlayışlı davranabildiğinizi fark edeceksiniz. Benim sizler için anlatacaklarım bu kadar bugün. Beni dinlediğiniz için, böyle bir konuya kendinize bugün burada zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Ben her zaman önerilerinize açığım. İstediğiniz zaman burada belirttiğim yerlerden, Instagram, e-mail üzerinden bana ulaşıp önerilerinizi, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Psikolojik danışmanlık almak isterseniz de yine Instagram ve e-mail üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi varsa sorularınızı alabilirim. Tekrar olacak ama öz şefkat eğitimi değil, form dolduranlar için söyleyeyim. <clears throat> Formda istenilen eğitim konuları evet önemsenecek benim tarafımdan. Ona göre yapacağım ama yine yani bana ulaşabilir.